Merhaba. Türkiye'nin her bir yerinden gelmiş gerçek manada engelli temsilcileri, engelli dostları merhaba. Ülkemizde hukuk katlediliyor. Ülkemizde adalet yok. Ancak, ancak ülkede hukuk hiçbir zaman ölmez. Hukuk hiçbir zaman ölmez, ancak komaya girer. Onu da evvelallah Cumhuriyete, demokrasiye inanmış hukukçular ve biz engelli hukukçular olarak mutlaka ve mutlaka düze çıkaracağız. Saygıdeğer arkadaşlar, adliyelere rahat ulaşabiliyor musunuz? Hayır. Hapishanelerde yakınlarınızı rahatça ziyaret edebiliyor musunuz? Hayır. Saygıdeğer arkadaşlar, ülkemizde adalet sorunu var. Ülkemizde mahkeme sorunu var. Ülkemizde yargı sorunu var. Saygıdeğer arkadaşlar, bu ülke yargının bağımsızlığıyla düze çıkar. Hukukun üstünlüğüne inanmış bireyler olarak bu ülkeyi elbette ve elbette mutlaka ve mutlaka Silivri'deki mahkumları serbest bıraktıracağımız günlere kavuşturacağız. Ne sayesinde? Hukuk sayesinde. Saygıdeğer arkadaşlarım, Birleşmiş Milletler Engelli Hakları Sözleşmesi'nin yürürlüğe girmesinden bu yana on altı yıl geçti. Ne değişti? Ne değişti? Hiçbir şey. Saygıdeğer arkadaşlarım, bu ülkede adalet mekanizmasını kullanmak zorundayız. Tüm sivil toplum örgütlerimize sesleniyorum. Aynı zamanda alan mücadelemizin yanında hukuk mücadelemizi de vermek zorundayız. Açtığımız
Mücadelemiz. Yaşasın onurlu mücadelemiz. Katıldığımız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ellerinize, ayaklarınıza, yüreklerinize sağlık. Buradan alınan mesajları Türkiye'nin dört bir yanına götüreceksiniz. Buraya gelen vekillerimiz, buraya gelen siyasi parti temsilcilerimiz meclise götürecek. Sesimiz dalga dalga yükselecek. Yaşasın örgütlü mücadelemiz.
Yaşasın
Arkadaşlar aramızda depremzedeler var. Biliyorsunuz deprem de engellilik kaynaklarından biri. Onlar da mağdur olan kesimden biri. Hepsine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyoruz. Katıldığınız için herkese çok teşekkür ediyoruz. Buradan sessizce dağılacağız. Yeleklerinizi buraya teslim edin. Yeleklerinizi daha sonraki eylemlerinizi.